Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bir varyant çıktı ve bununla alakalı değerlendirme yapacağız okullar açısından. Okullar uzaktan eğitime geçer mi geçmez mi, işte kaç kişiye yayıldı, tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle yeni çıkan X E varyantının çok daha bulaşıcı olduğunu hatırlatalım. Peki nasıl hatırlatacağız? Omikron varyantı biliyorsunuz çok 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 bulaşıcıydı. Peki Omikron'dan sonra ne oldu? B A nokta iki varyantı, yani Omikron'un bir alt varyantı ortaya çıktı ve bu varyant Omikron'a göre çok daha hızlı yayılıyordu. Yani Omikron'dan çok daha hızlı yayılan bir varyant ortaya çıkmış oldu B A nokta iki ile beraber. Peki yeni çıkan varyant X E varyantı onlardan da mı hızlı yayılıyor? Evet, hepsinden daha hızlı yayılıyor. Araştırmalara göre B A nokta ikiden de yüzde on daha fazla hızlı yayılıyor, e, X E varyantı. Bu da şu zamana kadar çıkmış en hızlı yayılan, bulaşıcı olan varyant anlamına geliyor. Peki ne olacak? Evet, hemen onu da aktaralım. Bu da uzaktan eğitimin geri gelebileceği anlamını tekrardan gündeme getiriyor. Çünkü özellikle şu anda aşılanma durmuş durumda maalesef. Yani antikorlarda bir düşüş var. Eğer vaka sayısı artarsa üzen haber sayıları veya vaka sayıları az olmayacak veya hastaneye yatışlar az olmayacak. Ee, insanlara bulaşacağından dolayı bu yeni varyant insanlara karşı daha fazla etki edecek. Yani vücutlarında daha fazla etki edeceğinden dolayı hastaneye yatışlar ve maalesef ki üzen haber sayılarında da artışlara neden olabilecek bir durum. Eğer böyle bir şey yaşanırsa, özellikle hastaneye yatışlar artarsa zaten okulların kapanma nedeni. Yani hastaneye yatışlar ve hastanelerin yükü okulların da kapanması anlamına geliyor ve tekrardan yasakların geldiği anlam, gelmesi gerektiği anlamına geliyor. Ee, bunu Milli Eğitim Bakanı ve aynı şekilde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca böyle duyurmuştu. O nedenle bu durum çok kritik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Şu zamana kadar da yedi yüz kişide görüldü X E varyantı. Bunu da hatırlatalım.